Sen de. Allah! Tahir? Ne yapıyorsun sen burada ya? Hani sen odana gidiyordun? Buraya mı kaçtın? Allah müstahakını versin. Korkuttun beni vallahi. Tahir'cim, benim şimdi hastaneye gitmem lazım. Hadi bakalım sen eve doğru odana. Ne demek bu ya? Sen de mi Şinasi abini görmek istiyorsun? Anladım ben onu. Tamam o zaman. Hadi bakalım. Ha. Yalnız çocuklar ön koltukta seyahat etmez. Arkaya. Zıpla. Hop. Otur bakalım. Aferin sana. Gidiyoruz.
Nurhan, hadi Himmet amcayı da al eve geçin, ben beklerim.
Yok olmaz ya. Ben burada kalacağım da siz gidin baba.
Kal kızım kal. Şinasi seni hiç yalnız bırakmadı. Sen de onu yalnız bırakma.
Himmet amca, hadi biz geçelim eve, yarın gene geliriz.
Bahtiyar hala gelmedi.
Gelir Himmet amca, gelir, işi çıkmıştır.
Sorarım ben ona işi gücü.
Tamam hadi sen bunları düşünme, daha fazla yorma kendini. Eve geçelim.
Kimsiniz?
Merhaba, ben Vildan. Sizin eve gelen manikürcü kızım. Telefonunuzu Latife Hanım'dan aldım. Sizinle çok önemli bir şey konuşmam lazım. Buluşabilir miyiz?
Ne konuşacakmışız?
Telefonda olmaz. Yüz yüze konuşmamız lazım.
Neyle ilgili?
Rıfat'la ilgili. Rıfat'ın gerçek kimliğiyle ilgili.
O ne demek anlamadım.
Gelirseniz anlatırım.
Tamam. Nerede, ne zaman?
Seni ailenden ayıramıyorsam aileni senden ayırırım Bahtiyar. Bakalım ailenin gerçek kimliğini öğrenince o villada barınabilecek misin?
Tahir'cim demek sen Şinasi abiyi özledin ha?
Sağ çek. Çekil lan sağa. Çekil lan sağa.
Eyvah, bunların niyeti kötü. Çocuk var yanımda. Allah'ım ne yapacağım ben şimdi? O filmdeki gibi oyundur bu diyeyim. Tahir, sen hani bilgisayarla oynuyordun ya, araba yarışı oynuyordun. Şimdi o oyunlardan birini oynayacağız seninle. Bak bu abileri tanıyorum ben. Bu yandaki arabadaki abiler var ya, ben onları tanıyorum, tamam mı? Şimdi onlarla yarışacağız.
Yaşasın, yarış mı?
Biz kazanırsak 10 puan alacağız, tamam mı Tahir? O zaman başlayalım. Başla! Biz kazanacağız Tahir.
Oley!
Çok şükür. Tahir'cim, bu oyunu biz kazandık. Şimdi 10 puanımız var. 100 puana ulaşırsak Çağla evden gidecekmiş. Çağla'nın evden gitmesini istiyoruz değil mi? Evet istiyoruz. O zaman şimdiki oyunumuz saklambaç. Sen şimdi hemen buraya geçiyorsun, burada saklanıyorsun, tamam mı? Hiç sesini çıkarmıyorsun. Biri gelip seni bulana kadar da hiç hareket etmiyorsun. Geç şuraya, geç. Aferin sana. Sakın kımıldama. Kimsiniz lan siz? Ne istiyorsunuz?
Bizimle geleceksin.
Kim yolladı lan sizi? Fuat'ı misiniz?
Alın silahını. Götürün şunu.
Ben mi abi?
Sen lan hadi.
Saygılar abi. Abi çocuk var burada.
Çocuğu da al. Bizi gördü.
Tamam.
Gel Tahir.
Zorluk çıkartırsan çocuk ölür.
Şimdi araba değiştirmece oynuyoruz Tahir. Gel bakalım. Atla bakalım. Hop.
Şu arabayı kenara çek. Başımıza iş olmasın.
Tahir'cim. Şimdi yeni bir oyun oynayacağız. Oyunun adı Adam Kaçırmaca.
Ne? Adam kaçırmaca mı?
Ama ağlamak yok. Ağlarsan kaybederiz. Tamam mı? Şimdi bu abilerin elinden kurtulmaya çalışacağız. Hazır mısın? Çok güzel. Aferin. Biz kazanacağız.
Anlat Ömer. Bana kurulan kumpasın detaylarını çözebildin mi? Beyin kim? Piyon kim?
Baba daha onu çözemedim. Ama yakındır.
Niye geldin o halde?
Başka bir mevzu var.
Anlat.
Baba haberler pek parlak değil.
Anlat.
Aylin Bahtiyar'a aşık olmuş.
Başka.
Latife teyze Bahtiyar'ın üstüne titriyor.
Başka.
Bahtiyar Çağla'yla yatıyor sanırım.
Ne? Ne diyorsun lan sen?
Baba maalesef Çağla'yı hamile bırakmış.
O Bahtiyar 40 kere öldürsem içim soğumaz Ömer.
Baba ne yapalım?
O benim aileme girdi. Sen de onun ailesine gireceksin. O benim ailemi elimden aldı. Sen de onun ailesini elinden alacaksın.
Emredersin baba.
Acele et.
Demek beni bırakıp o kadına gittin Bahtiyar. Ama buraya kadar. Foyanı ortaya çıkartacağım. O villadan kovacaklar seni. Mahallene tekrar geri döneceksin. Ne yapıyorum ben ya?
Ne diyecek ki o kadın? Hayır, Rıfat'la ilgili ne biliyor olabilir?
Güzel de bir şey olsa bari. Ya beni bırakıp o kadına nasıl gidersin? Bakalım Aylin her şeyi öğrenince ne anlatacaksın ona?
Nerede kaldı bu?
Sen görürsün Bahtiyar.
Aa Vildan, nereye böyle yavrum?
Aa, Hafize Ana, esas senin burada ne işin var?
Kimsesiz bir hasta var. Şurada köşede oturuyor. Onu ziyarete geldim. Ya sen?
Ben biriyle buluşacaktım.
Bahtiyar da mı?
Yok Hafize Ana, Bahtiyar'la değil. Hem biliyor musun? Bahtiyar göründüğü gibi biri değilmiş.
Nasıl yani?
O bir sahtekar.
Sahtekar mı? Estağfurullah. O nasıl söz kızım böyle? Gel, gel şöyle bir yer, şurada oturalım. Gel. Hadi anlat.
Yani nereden başlasam? Bahtiyar Rıfat Çakar diye bir adamın yerine geçmiş. Tabii ben bunu nasıl anladım? Bir eve gidiyordum sürekli manikür yapmaya. Neyse işte gel zaman git zaman git gel git gel falan filan. Bir gün bir baktım evde Bahtiyar. Sonra kadına sordum tabii bu kim diye. Oğlum dedi. Önce hayal görüyorum falan zannettim. Sonra içime bir kurt düştü tabii. Dedim ki oğlunuzun bir fotoğrafını görebilir miyim? Bir çıkarttı ki Bahtiyar.
Bak kızım, bazı şeylere insan engel olamaz. Eğer Bahtiyar o dediklerini yaptıysa kötülüğünden yapmamıştır. Mecbur kalmıştır. Hem bu ona Allah'ın bir lütfudur. Bak bu sayede kaç kişi kurtardı. Ne zaman başı sıkışmış, dertli çaresiz insan görsem hemen ona haber verirdim. Her seferinde Hızır gibi yetişti. O insanlardan ne dualar aldı bilemezsin.
Vildan kızım, aşk böyle zorlamayla olmaz ki. Bahtiyar Aylin'e, Aylin Bahtiyar'a aşık olduysa bu Allah'ın takdiridir. Kalpleri birbirine ısındıran yalnızca Allah'tır. Allah bir gün senin de yüzünü güldürür. Gel bu işten vazgeç. Bahtiyar oğlumun başını yakma. Bak bu sırrı söylersen kim bilir neler gelir başına.
Tamam Hafize Hanım.
Bunun geleceği yok. Oyun oynadı benimle resmen.
Yeter ki Bahtiyar'ımın başına bir şey gelmesin. Yani gerekirse ben çekip giderim buralardan.
Nurhan. Nurhan. Nurhan.
Buradayım Şinasi, buradayım. Gider miyim hiç? Sen ne yüzle geldin buraya?
Ama Nurhan ben...
Ama ben ne? Seni tanıdığım güne lanet olsun be.
Nurhan lütfen.
Sus. Caner, artık tek kelime duymak istemiyorum. Ya senin yüzünden, o psikopat abin yüzünden Şinasi içeride ölümle savaşıyor ya. Onun suçu ne? Günahı ne? Bana iyilik yapmaktan başka ne yaptı o? Mükafatı bu muydu Caner?
Nurhan beni bir dinlesen.
Dinlemem. Sen ne söyleyeceksen git o psikopat abine söyle. Bir daha da karşıma sakın çıkma.
Abi. Katil edeceksin beni sonunda.
Şimdiki görevimiz ellerimizi çözmek. Eğer ellerimizi çözmeyi başarırsak 20 puan daha kazanırız. Tamam mı? Hazır mısın? 3 deyince başlıyoruz. 1, 2, 3, başla.
Ya çocuk oyuncağı bu. Ben hemen ellerimi çözerim ki.
Aa, aferin sana be Tahir. Ne çabuk çözdün. Gel benimkini de çöz. Benim 20 puan da senin olsun, gel. Evet. Ha gayret Tahir. Az kaldı. Evet, devam et. Aferin sana be. Aslansın, benim 20 puan da senin oldu.
Hiçbir yerde yok. Nerede bu adam ya?
Telefonu çalıyor çalıyor açmıyor abi.
Hayır, Şinasi vurulmuşken nereye gider bu?
Aa, Fuat kaçırmış olmasın?
Fuat mı? Lan Fuat Aytekin'in izni olmadan <laughs> gidemez.
Aytekin?
Aytekin de öyle alengirli işler yapmaz. Vur deyince vurur, dur deyince durur.
Abi hastaneye arasak mı?
Ara ara.
Tahir. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? İçeri giren abilerle dövüşçülük oyunu oynayacağız. Eğer bütün abileri döversem oyunu biz kazanacağız. Böylece buradan çıkıp evimize gideceğiz. Tamam mı? Bak şimdi. Hazır mısın? 3 deyince başlıyoruz. 1, 2, 3. Oyun başlasın!
2'de 2. 3'te 3 yaptım. Biz kazandık, gel. Gel şimdi. Gel bakalım.
Nereye gidiyorsunuz lan? Sizinle daha oyunumuz bitmedi.